Herkese merhabalar. Birkaç saat evvel, birkaç saat sonra bir açıklama yapacağım diye bir duyuru yaptım Twitter'dan ve diğer hesaplarımdan. Bu duyuruyu birkaç saat sonra yapmamın sebebi, yani şu anda yapıyor olmamın sebebi oturup bu videoya hazırlanmak değildi. Adıyaman merkezde bir çadır kent kuruluyor ve bu çadır kentin çadırlarını bizim koordine ettiğimiz tırlar bölgeye sevk ediyor. Bu tırlarla ilgilenmek bu açıklamayı yapmaktan çok daha önemliydi ki hepsini de koordine ettik. Çadır kent değil mi? Şu anda kuruluyor. Arkadaşlarım da yanımda, eksik bir bilgi paylaşırsam lütfen beni düzeltiniz. Şimdi konuya vakıf olanlar var, olmayanlar var elbette. Bizimle ilgili çok çirkin haberler çıkıyor. Diyorlar ki yedi Şubat'ta Babala T V bir tweet atıyor ve bu tweet üzerine bölgede olaylar çıkıyor. İnsanlar ölüyor, ekipler bölgeyi terk ediyor deniyor. En büyük başlık bu. İşte hesap vereceksiniz, katilsiniz vesaire vesaire. Onları zaten görmüşsünüzdür. Şimdi bununla ilgili bir açıklama yapacağım. Babala T V'de beş yüze yakın gönüllü çalışıyor. Bu gönüllülerimiz gece gündüz telefon başında sizlerden, bölgeden gelen ihbarları değerlendiriyor, değerlendiriyor ve hemen teyit merkezimize götürüyorlar. Teyit merkezimizde de onlarca gönüllümüz var. Haberleri ve ihbarları teyit ediyorlar. Arkadaşımıza bir haber geliyor. Kendisini bakanlık yetkilisi olarak tanıtan bir hanımefendi diyor ki efendim uydu görüntülerini aldık. Bunu insanlara duyurmamız lazım. Lütfen paylaşın diyor. Kadının bakanlık yetkilisi olduğunu nereden?
LinkedIn.
LinkedIn'dan teyit ediyor arkadaşımız. Evet diyor, bakanlık yetkilisi ve birkaç da haber görüyor. Bizden bir gün önce paylaşılmış haberleri görüyor. Yani altı Şubat'ta mesela Cumhuriyet Gazetesi'nin paylaştığı haberi, Evrensel Gazetesi'nin paylaştığı, Gazete Duvar'ın, Sözcü'nün, Anadolu Ajansı'nın, Habertürk'ün paylaştığı haberler ve konuyla ilgili uyarılarını da dikkate alıp başka bir teyide ihtiyaç, Malatya Valiliği de evet barajlarla ilgili açıklama yapıyor.
Malatya Valiliği.
Tabii bu bilgilerin tamamını teyit kabul ederek arkadaşımız ve özellikle kendini bakanlık yetkisi, yetkilisi olarak tanıtan kadının ki bakanlıkta çalıştığını teyit ettikten sonra başka bir teyide ihtiyaç duymuyor ve bu tweet'i paylaşıyor. Bunun yalan olduğu birkaç saat sonra ortaya çıkınca hemen de tweet'i kaldırıyor. Şimdi tweetten zaten benim haberimin olması mümkün değil. Ekibin, kemik ekibimin haberinin olması da mümkün değil. Çünkü beş dakikada bin tweet paylaşıyor Babala Tweet. Çünkü maalesef bu kadar çok ihbar alıyoruz. E, arada asparagaslar elbet oluyor. Bunları teyit etmek de uzun sürüyor ama ne olursa olsun biz teyit ettikten sonra bütün o bize gelen ihbarları değil mi Babala T V hesaplarından paylaşıyoruz. Şimdi olay, yani bu kaos, insanların işte bölgeyi terk etmesi, olaylar çıkması on bir Şubat gecesi saat on iki otuzda oluyor. Biz tweet'i yedi Şubat'ta atmışız ve sonrasında hemen bir buçuk saat sonra kaldırmışız. Tweet o kadar aşağıda kalmış ve o kadar az etkileşim almış ki bölgede infial yaratması mümkün değil. Ayrıca ben de bölgeden gelen biri olarak, direkt olarak söylüyorum size, telefon çekmiyor efendim zaten bölgede. Yani internete girmek mümkün değil. Ben neden mesela bölgede bütün bilgileri alıp, görselleri alıp, videolarımı çekip, röportajlarımı çekip döndüm İstanbul'a? Çünkü orada işe yaramıyordum. Sebep internet yoktu. Yani insanlara en faydalı olduğum yer internet. Bunu yapamadığım için zaten buraya döndüm. Ve yine teyit ettik bunu. Bu net bilgidir ki savcılık makamlarıyla da paylaşacağız. Bölgede bu olaylar çıktığı esnada barajla ilgili atılan beş tweet var efendim yalnızca.
Yani bu olay sosyal mecralardan başlıklandırılmış, çıkmış, fişeklenmiş ve bölgeye zarara uğratmış bir durum değil, bir olay değil. Bu olay tam olarak sahadan gelen bilgilerle başlamıştır. Bununla ilgili kanıtları da kaydırarak videoyu görebilirsiniz. Yan tarafta bize gelen bilgileri ve kanıt videolarını paylaşıyoruz. Mesela sevgili Murat Ağırel on bir Şubat'ta saat tam on iki otuzda, ki bizim bu arada şunu da eklemek istiyorum. on bir Şubat'ta da bir tweetimiz varmış barajlarla ilgili uyarı tweetimiz. Onu da şimdi paylaşıyorlar. Diyorlar ki siz on bir Şubat'ta da attınız. E, olaylar on bir Şubat'ta oldu. O zaman bunu siz yaptınız diyorlar. Şimdi şöyle bir açıklık getireyim. Biz tweet'i sıfır dört sıfır dörtte paylaşmışız. Ve demişiz ki işte böyle böyle. Ama olay on iki otuzda olmuş efendim. Yani olaylar biz tweet'i atmadan evvel olmuş. Sevgili Murat Ağırel de telefonla konuştum kendisiyle. Ben e, olayları duymuş, işte bu soruşturmayı duymuş, olayları duymuş. Videoları gönderdi bize. O videolarda kaydırarak görebilirsiniz. O videoların birinde AFAD yetkililerinin yaptığı anonsları duyacaksınız. Diğerinde de e, kolluk kuvvetlerinin yaptığı anonsları duyacaksınız. Diyorlar ki işte bölgeyi boşaltın, baraj patladı değil mi?
Akut yetkilileri.
Akut yetkilileri, pardon çok özür diliyorum. Akut yetkililerinin anonsları telsizlerde, videoda var. Onları duyabilirsiniz. Ee, bu kağıtlarda işte o çıkan haberler var. Benim burada söylemem gerekenler yok. Merak etmeyiniz. Şimdi bu kağıtları bırakarak devam edeceğim. Olay tamamen sahadan başlayan bir olay. Yine on bir Şubat'ta bizim tweetimizden önce sevgili Barış Atay'ın, sevgili Cüneyt Özdemir'in canlı yayınında bir konuşması var değil mi? Onu da gidip bulup ulaşabilirsiniz. Diyor ki şu anda baraj patladığı söyleniyor. Durun, sakin olun, bir panik, bir, bir şeyler değil mi? Bu videoda da bu zaten yer alıyor. O videoya da bakabilirsiniz. Yani bizimle hiçbir ilgisi yok. Keşke olmasaydı. Bizimle ilgisi yok. Oh rahatladık diyemiyoruz. Çok kötü olaylar oldu elbette. Ama dediğim gibi bizim attığımız tweetle bir alakası yoktur bu yaşananların. Bunu gazetecilerden özellikle rica ediyorum. Lütfen sonraki videolara da baksınlar. Olay yerinden insanlardan ihbarlar alıyoruz. Bu ihbarların tamamını savcılık yetkilileriyle paylaşacağız ama savcılık yetkilileri de gerekli açıklama yapacaktır. Gazetecilere sesleniyorum. Lütfen bu olayı araştırsınlar. Gerçekten bu olay nereden çıkmış bize de sıfır noktasından bildirsinler. Çünkü bu olay sosyal medyadan yayılmadı efendim. Bu olay sahadan yayıldı. Gerçek bilgi budur. Eksik bıraktığım bir şey var mı arkadaşlar?
Abi on bir Şubat'ta attığımız tweette biz diyoruz ki baraj haberinden dolayı ekipler dağıldı.
Hı hı. Ha bu arada, bu arada ayrıca biz on bir Şubat'ta gece sıfır dört civarlarında şöyle bir tweet de atmışız. Demişiz ki bir uydurma haber yüzünden yetkililer bölgeyi terk ediyormuş. Böyle bir bilgi aldık. İnsanlar paniğe sürükleniyormuş. Burada desteğe ihtiyaç var. Bu haber yalandır diye de bir tweet atmışız. Ve şu anda o tweet halen girip bakabilirsiniz. Babala T V hesabında duruyor. Yani konuyu bizim üzerimize yıkmaya çalışanları anlıyorum tabii ki. Çünkü ilk günden beri çok büyük mücadeleler veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Onlarca arkadaşımız halen içeride çalışıyorlar. Halen ihbarları alıyorlar. Halen çadır koordine ediyoruz. Halen maalesef vefat edenler için ceset torbaları ve kefenler koordine ediyoruz bölgeye gitmesi için.
Yurt dışından güneş panelleri geliyor, izin alamıyorlar gümrükten. O gümrük işlerini hallediyoruz. Valiliklerimizle ortak çalışıyoruz. İl jandarma komutanlıklarımızla ortak çalışıyoruz. Yani devletimizle ortak çalışıyoruz ve yardım etmeye devam ediyoruz. Biliyoruz ki bu kısa mesafe koşusu değil, çok daha uzun vadeli bir problem. Bu yüzden protez kollar, protez eller vesaire vesaire sonrası için yapılacak her şey için, çocukların moral ve motivasyonu için psikolog dernekleriyle, psikolog arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Kendilerine bölgede nasıl e, fayda sağlayabileceklerini anlatıyoruz. Bölgeye anlatıyoruz. İhtiyaçları kendilerine aktarıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Bu olaylar başladığından beri evvelinde benim işte küfürlü videolarım, eski YouTube videolarımı önce ortaya çıkarttılar. Sonra Gezi Parkı döneminde söylediğimiz bir şarkıyı ortaya çıkarttılar. Sonrasında hiçbiri tabii ki karşılık bulmadı ama bu olayı nasıl oluyor da bu kadar hakkaniyetsiz bir şekilde başlık yapıyorlar bilmiyorum ama aslında biliyorum ama çok da konuyu uzatmak istemiyorum. Burada bir mağdur edebiyatı yapmaya çalışmıyorum. Olanlar tamamen anlattığım gibidir. Konunun bizimle bir alakası yoktur. Bizimle alakası olmasa da keşke olmasaydı diyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarıma bakıyorum sürekli çünkü eksik bir bilgi var mı? Söylemem gereken bir şey var mı?
Bu konuyla alakalı yok.
Bu konuyla alakalı yok. Şimdi içeri gideceğim. Ekibime katılmaya devam edeceğim. yedi gündür uykusuzuz ama umutsuz değiliz. Bir şekilde devletimizin, milletimizin yanındayız. Kimse bizi düşman bellemesin. Çalışmaya devam ediyoruz. Buradayız, ayaktayız. Teşekkürler. Efendim bu arada eksik bir bilgi varmış. O da şu. Biz bir gazeteci bildiğiniz gibi başlatıyor bu haberi, işte yalan haber yaptınız vesaire vesaire. Kendisine de ben tweet olarak hemen şunu atmışım. Çünkü o kadar hızlı hareket etmişim ki konunun zaten bizimle alakalı olmadığına emin olduğum için kendisine cevap vermek amacıyla şey demişim efendim, bir bakanlık yetkilisi, işte ses kayıtlarımız var elimizde, görüntüler var demişim. Var. Şu anda bunları burada paylaşamıyormuşum. Bana kalsa şlaks diye paylaşırım ama hukukçularımız var burada, sağ olsunlar destek vermeye gelmişler bizlere. Onlar diyorlar ki bunları paylaşamazsın, hukuki açıdan yanlış dediler. Biz de bunları savcılıkla paylaşacağız. Siz de sonrasında savcılık yetkililerimizden açıklama yaparlarsa ya da bildirirlerse öğrenebilirsiniz. Yani elimizde bakanlıktan arayıp konuyu teyit eden hanımefendinin de ses kayıtları var. Görüntüleri, görüntüleri de var. Durum bu. Kaydırarak videoyu da Murat Ağırel'in yolladığı videoları ve bizim attığımız tweet'in görsellerini görebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Ne zaman oldu? Niye göre anons etti? Kim o anons eden istasyon?
Her enkazın önünde böyle
Ee, Ben tüm ancak Sayın Müdür, ee, bir çalışma yaptınız esnada. Burada görevliler binadan kaçarak, e, araba görevlileri binadan kaçarak araç patladığını, e, herkesin kaçması gerektiğini, bütün herkes kaçtığı için biz de personelimiz zarar görmesin diye, e, bilginiz